Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Evet, 2023'ün ilk ayı Ocak, çok güzel etkiler var. Nihayet 2022'de bitti ve hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi Güneş bu ay 11. evinde olacak balıkların. Bu da tabii ki ne demek? Sosyallik, etkinleşme ve bir dizi sosyal ağ, yeni ağlar oluşturma fırsatı. Dolayısıyla etkinlik davetleri ya da daha derin arkadaş grupları, dışarıda olma, işte bir takım kokteyllere katılma ya da işte konferanslarda bulunma ve başkalarıyla bağlantı kurmayla ilgili çok önemli temalar söz konusu. Bu da tabii ki yeni ilişkileri gündeme getirecektir. Ayrıca geçmişten bir takım insanlar da yine geri dönebilir. Hem işle ilgili hem aşkla ilgili bu arada. Bu geçiş aynı zamanda her türlü grup ve etkinlik faaliyetlerini destekler. Yine internet ve iletişim güvenliği ve gizliliğini kontrol etmek için de yine bir iyi ay olduğunu söyleyeyim. Çünkü bir takım bilgiler sızabilir. Onlara çok dikkat edin. Sızmasını istemiyorsanız ya da yanlış insanlara yollamak istemiyorsanız internet kullanımınızı biraz daha gözden geçirip güvenliği artırmanız iyi olabilir. Tabii teknoloji ve sosyal medya ile olan ilişkinizi değerlendirmek ve ayarlamak için de çok iyi bir dönem. Dolayısıyla bu dönemde arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizle ya da sosyal medya ile olan ilişkilerinizle ilgili sorunları ele almak için bir takım fırsatlar olacaktır. Bazı arkadaşlarınızı çıkartmak isteyebilirsiniz hayatınızdan ya da listenizden. Yeni insanlar almak isteyebilirsiniz. Çevrim içi flört edebilirsiniz. Bu flörtleri de güncel hayata taşıyabilirsiniz. Aslında çok flörtöz bir aydasınız genel anlamda. Geçmişten romantik bir düzeyde bir insan yine hayatınıza girmek isteyebilir tekrar ve değerlendirebilirsiniz. Yahut yepyeni çok aşık olacağınız bir insan karşınıza çıkabilir sevgili balıklar. Topluluk etkinlikleri ya da projeler, ağ oluşturma gibi durumlar yine ön planda. Daha böyle iyi anlaştığınız insanlarla bağlantı kurmak ve gelecekte ortak bir vizyon için birlikte çalışma olasılığını tartışmak için de iyi bir dönem. Tabii bu ay yani Ocak yine icraatlar ve ileri görüşlü yani fütüristik fikirleri de yönetir. Dolayısıyla telif hakları, patentler bunun gibi şeyleri araştırmak için de iyi bir dönem ve internet tabanlı projelerle ilgili gündemleriniz olabilir. Bir projeyi internet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Astroloji çalışmasına biraz daha merak salabilirsiniz. Çünkü bu da yine 11. evin konusudur. Ve aynı zamanda büyük hayallerin de evidir tabii ki. Şimdi Ocak 2023 tüm burçlar için yeni bir yıla aslında büyük bir patlamayla giriş gibi bir etki yaratıyor. İşlerin hızlanıp ilerlediğini gerçekten hissetmeye başlamak için ama yine de birkaç haftanın geçmesi lazım. Mars ve Merkür bu ay ileri gidiyor ve bu ay ilerledikçe şimdiki ve gelecekteki planlar hakkında daha fazla netlik, hırs, şevk ve kesinlik ortaya çıkmaya başlayacaktır. Ocak ayının sonunda 2023'ün tamamında Gökyüzü bağlantılarının en açık dönemine giriş yapacağız. Şubat'tan Nisan ayına kadar aylarca yavaş görünen herhangi bir ilerlemenin daha yükseldiğini göreceğiz. Yani ivme kazanacak her şey. Bu da pek çok alanda olumlu olacaktır. Şimdi boğa akrep tutulma mevsimlerinin o hararetinden ve Ocak ayında kutlanacak işte yeni yıl hala heyecanından bayağı nasibimizi alacağız biz de. Ayın ilk yarısına hakim olan oğlak enerjileri büyük bir odaklanma ve azim getirecektir. Şimdi biraz daha fazla çalışacağız, olayları daha ciddiye alacağız, daha büyük bir disiplinle ele alacağız. Yine kova enerjileri artık girmeye başladı. Dolayısıyla başkalarıyla ve toplulukla beraber bağlantı kurma biraz daha gündemde olacaktır. Yine internet tabanlı etkinlikler ön plana çıkmaya başlayabilir ve ağ kurma ya da ağ oluşturma özellikle şaşırtıcı sonuçlar sağlayabilir. İkizler Burcu'ndaki Mars yine yoğun programınıza biraz daha eğlence teması katacaktır sevgili balıklar. Şimdi genel hatlarıyla bakalım. Stressiz bir ay aslında. Çok önemli bir sorun olmasa bile yine de kendinizle ilgilenmeniz iyi olur. Spor aktiviteleriniz varsa onlara devam etmeniz ya da sağlıksız alışkanlıklardan vazgeçmeniz önemli olacak Ocak'ta. Hayatta ilerleyebileceğiniz bir ay. Özgüveniniz geri gelecek. Eğer bir dönemdir kendinizi yıpranmış ve kötü hissediyorsanız daha hızlı ve daha akıllı kararlar verebileceksiniz. Bu ay karşılaştığınız engeller ne olursa olsun çok iyi bir yol çizeceksiniz kendinize ve gelişiminize çok daha önem vereceğiniz bir ay. Yine ayın son yarısına girerken hem özel hem iş hayatınızda kendinizi daha güvende hissedeceksiniz. Özgüven de geri geleceği için biraz daha kendinizi önde hissedebilirsiniz. Şimdi kariyere bakacak olursak burada Güneş ve Merkür'ün etkileriyle meyvelerini alacaksınız artık profesyonel yaşamdaki çabalarınızın. Yine de bazılarınız iş güvensizliği yaşayabilir. Ya acaba çıkarılacak mıyım? Acaba bir sorun mu var gibi mesela. Burada bunu bir kenara atın. Gerçekten sıkı çalışırsanız, işinize sarılırsanız bu ihtimal çok düşük. Kurumsal çalışanlar için promosyonlar gündemde olabilir. Gerçekten güneş gibi parlayacağınız bir aydasınız. Sahip olduklarınızda mutlu olmak çok önemli ama daha fazlasını yapmak için kendinizi yine zorlayabilirsiniz. Burada çünkü tüm gökyüzü sizin çalışmanızı istiyor. Biraz da bu konuda sizi ittirecektir. Şimdi finansa bakacak olursak önemli karlar elde edecek bazı balıklar. Şansınız gelecekte daha da fazla olacak ama yani bu aydan daha iyi olacaktır önümüzdeki aylar. Yine de kendinizi daha iyi, daha özgüvenli hissedeceksiniz. Bunun haricinde ek bir gelir de söz konusu olabilir. Yani yaptığınız iş değil, yaptığınız işe ikinci bir iş de belki yapıyorsunuz. Oradan da ya da yapmaya başlayacaksınız. Oradan da para gelecektir. Yalnız şimdi bu ay Çok fazla iş baskısı altında olacaksınız, onu söyleyeyim. Bu durumdan da pek çok balık rahatsız olacak zaten. Kendi işinizi yapıyorsanız görevlerinizin zamanda tamamlanması, karınızı, tasarrufunuzu çok etkileyecek. Yani işi disiplinle yapmazsanız o karlılık olayınız düşebilir ya da ertelenebilir, ötelenebilir. Sıkı çalışın, her şeyi günü gününe yetiştirin. Şimdi çalışanlar ise gerçekten yolunda gidecek her şey. Burada çünkü yıldızlar biraz daha sabır diyor. Sabrın sonu selamet aslında, öyle söyleyeyim. Şimdi burada Güneş ve Satürn bazı borçları ve ek masrafları üstlenmek zorunda kalabileceğinizi ifade eder. Ama akıllıca yönetirseniz yine de kontrol altında tutabilirsiniz. Eğer bir yatırım stratejiniz varsa yine bu aya çok güvenebilirsiniz. Çünkü umut verici göstergeler var bu alanda. Bir mülk ya da araç satın almayın. Yani büyük yüklü bir yatırım olmasın sadece bu. Mali bir kayıp olabilir, ödeyemeyebilirsiniz. Baştan söyleyeyim. Şimdi sağlık alanına bir bakalım. Özellikle sporla uğraşıyorsanız bu ay biraz dikkat edin. Çünkü sakatlanmalara açık olacaksınız. Yine ağrı veya ateş hissedeceğiniz için soğuk algınlığı, grip ya da işte bulaşıcı bir takım olaylardan kaçınmanız çok önemli. Bunun haricinde olayları kişisel algılamamanız ve bununla ilgili de stres ya da kuruntu yapmamanız gereken bir ay. Onu da baştan söyleyeyim size. Şimdi aşk ve evlilik olaylarına bakacak olursak çok güzel. Çünkü beraberliğinizin derinleşeceği bir ay. Özellikle bir ilişkiniz varsa ayın ilk 2 haftası gibi biraz daha böyle yanlış anlaşılmalardan kaynaklı sorunlar olabilir. Kaybettiğiniz sevgiyi yeniden kazanmak istiyorsanız da davranışlarınızı değiştirmeli, daha mantıklı davranmalısınız. Onun haricinde Mart ve Ocak ayından itibaren çok daha iyi olacak. Onu da söyleyeyim. Ama Ocak ayı biraz daha böyle dikkat etmeniz gereken bir seviye diyelim. Biraz daha işleri diplomatik ve rölante tutmanız lazım. Eğer bekarsanız da ruh eşinizle tanışabileceğiniz bir aydasınız, onu da söyleyeyim. Aile hayatına bakacak olursak burada sevdiklerinize çok fazla vakit ayıramayacaksınız. Dolayısıyla onlarla bağınız biraz zayıflayabilir, daha zayıf olabilir yani. Ama yine de işleri biraz yoluna koymaya çalışırsanız daha iyi olacaktır. Çocuklarınız varsa onları da ihmal edebilirsiniz. Derslerinde sizden destek isteyebilir ve veremeyebilirsiniz. Aile ve ilişkiler konusu biraz daha geri planda olacaktır Ocak ayında sizler için. Ama genel anlamda gayet güzel bir ay sevgili balıklar. Evet, Ocak 2023 burç yorumlarımız bu kadar. Şubat'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.